Ben start demeden gaza basmayın beyefendi. Lütfen rica ediyorum.
Tamam.
Şu anda ısınma. Arabaları ısıtıyorsunuz. Gaz veriyorsunuz. Müzik başlasın.
Ha öyle değil. Ha tamam.
Benim kafamda kask var yalnız, görünebilecek mi oradan?
O yandan bakıyor beyefendi.
Ben buradayım.
Kasktan. Ha.
Ben bakıyorum, görüyorum yani.
Tamam ben şöyle.
Devam.
Evet. Çok böyle giderse bir kaza yapacağız. Yani
Evet. Start verildi ve yarış başladı. Buyurun.
ve çorabım kesin kaçacak. Çok gerginim.
Yolu tarif et.
Ama ben konsantre olamıyorum. O zaman yani
Ben hiç olamıyorum.
Kestik.
Ki kestik.
Müzik biraz daha yavaş gidebilir yarış başladıktan sonra.
evet. Sen öne geç.
Arkadaşım, niye anlatmıyorsunuz yolu?
Yok öne geçsin, öne geçsin ben. Ter bastı bütün. Her tarafımı ter bastı. Lütfen öne geç. Tolga öne geç. Yani
Şimdi ben yarışa başlamadan önce şunu merak ediyorum. Araba otomatik mi düz vites mi? Ben
şimdi bir yanlışlık daha yapıyoruz. Yönetmenim pardon bir yanlışlık Tolga'cığım affedersin.
Buyurun.
Canım kardeşim. Şimdi ralli arabalarında iki kişi olmaz ki yan yana.
iki kişi olur. Bir de pilot vardır, haritadan yolu söyler. Doğru, doğru bir şey.
Biz ralli mi bu yoksa normal pist yarışı mı yapıyoruz?
Arkadaşım, bekleyecek miyiz daha
Bana anlaşılma.
Ben
fazla?
Ben ralli değil.
bilmiyorum. Ben
Bu ralli değildi.
Beyefendi lütfen, lütfen, beyefendi
Pardon ralli değildi bu. Pist yarışıydı bu.
pist yarış.
siz lütfen yan oturun.
Yan otur.
Ben mi?
Evet.
Motorda mıyız?
Bu tarafa doğru oturun.
Ya,
Beyefendiyi tam göremiyorum.
ben de hiç göremiyorum.
Arkadaşım siz biraz kenara. Beyefendi siz olduğunuz gibi kalın. Arkadaşım siz öbür tarafa doğru. Evet.
Evet.
Tamam, düşmeyin koltuktan.
Şimdi şunu merak ediyorum. Ben yolu tarif edeceğim için
Arkadaşım önden birini çağırın, bir bayanı. Start verecek bize.
start bayanı arıyoruz. Bu böyle mi değil?
Evet, ön sıradan bir bayan gelsin.
Ön sıradan bir bayan. Çok tatlı bir bayan var.
Start.
Tamam, gelsin sahneye start için.
Hepsi tatlı bayanların hangisi bir tanesi var diyorsun?
Şimdi ama bu bayan kırıldı. İkincisi gelsin.
Evet hanımefendi biraz geri çıkın. Hoş geldiniz. Evet, siz kolunuzu indireceksiniz. Elinizde bayrak var. Yarış başlayacak.
Ama ben çok hayati bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben yolu tarif ederken sağa dön dersem benim sağımla Salih abininki farklı. Ben ona göre mi anlatayım, kendime göre mi? Ve çok saçma yerlere gidebiliriz. Ve ben bu yarışı kazanmak istiyorum. Yani kostüm,
Arkadaşım bütün sahalar bana göre.
bütün sahalar size göre.
Evet.
Değişik bir hayat tarzı.
Evet Salih abi çok güzel oldu bu görüntü. Şöyle yapıyoruz.
Bence de.
Arkadaşın tam kafasında direksiyon.
Burası.
Evet. Bu çok güzel oldu.
Peki direksiyon onda değil mi? O yönetmiyor arabayı.
Hayır, onda harita var.
Ben el freninin nerede olduğunu çok merak ediyorum.
Direksiyon sizde. Tam arkadaşın kafasında.
Yani Neyse korkuyorum, öğrenmek istemiyorum.
Şimdi başı direksiyon buradaymış gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Evet. Bayanlar rica ediyoruz.
Hanımefendiyi de bırakalım mı gideceği yere kadar?
Bayrak elinizde. Hazır mıyız?
Bilmiyoruz.
Müzik başlıyor. Ben start deyince hanımefendi kolunu indiriyor. Yarış başlıyor. Siz lütfen yolu çok sıkı ve hızlı bir şekilde tarif edin.
Tarif.
1,5 dakika sonra bitiriyoruz.
Ne kısa yarış bu böyle.
Ve
Ha tamam, hazırım ben.
evet, başlıyoruz. Müzik başlasın.
Vın!
Start verilmedi. Start verildi mi?
Gözünüz bayrakta.
Aa, pardon, affedersiniz.
Start.
Start.
Vın! Vın!
Salih abi üçüncü.
Ha, direksiyon.
Salih abi üçüncü bundan sağa dön.
Tamam.
Sağa dön. Çok hızlı, hemen sola dön. Sola dön.
Vın!
Yavaş yavaş biraz fren yap, fren yap. İleri doğru gidiyoruz şimdi. İleri doğru gidiyor.
Frenler sende, ben yukarıdayım. Tolga karıştırma kafamı.
Ben
Ya bak şimdi frenler aşağıda değil mi? Gaz pedalı.
frenler dediği bir fren yok mu hocam zaten? Kaç freni var? Hayır.
El freni yok mu bir tane de el freni?
Hepsi aynı şeye hükmet. Ben şunu anlamıyorum. Biz son sürat giderken hanımefendi hala yanımızda duruyor. Biz mi gitmiyoruz, o mu ne yaptığının farkında değil.
Evet hanımefendi, sizden rica ediyorum.
Yani hakikaten.
Yarış başladığında siz sola doğru yan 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 perdeye doğru gidin. Perdenin arkasından çıkın. Biz de anlayalım ki onlar öne doğru geliyor.
Şimdi hanımefendinin oyunculuk ücreti de bizden mi kesilecek?
Evet.
Ona göre yarışı kısa tutacağız.
Evet.
Evet.
Başlıyoruz.
Baba başlayalım.
Evet yani kesilecek anlamında evet mi?
Beyefendi siz fren konusunda çok haklısınız. Siz haritayı okurken bir yandan da frene basın.
Parayı bize ver.
Ben.
Para meselesini hallet.
Evet.
Para meselesini konuş.
Tamam. Şimdi araba şimdi normal mi İngiliz mi? Çünkü normalde fren biliyorsun. Tamam pardon.
Arkadaşım ne fark eder?
Bilmiyorum, sordum. Maksat yarış geç başlasın.
Evet, müzik başlıyor. Start. Hazır mıyız? 3, 2, 1, start.
Salih abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yana yana gidin.
Bunu öğrenmek istiyorum. Ne adına yarışıyoruz? Biz ne adına yarışıyoruz?
Beyefendi bunun ne önemi var şu anda?
Nasıl önemi var şimdi ya? Yani kimden alacağız parasını?
Gölgelerin gücü adına diyelim, bu konu kapansın.
Hayır, reklam alacak mıyız?
İleride uğrar alırız Salih abi. Ben hazırım. Yolu ezberledim gibi bir şey.
Ya ama ben olmaz. Ben bunu şeysiz yapamam ya. Bilmem lazım.
Evet.
Ne adına yarışıyoruz?
Şimdi Salih abi yukarıda olduğu için biz traktörle yarışıyormuşuz gibi bir hal var.
Arkadaşım.
Hani dampere oturmuş römorka, bir garip bir durumumuz var bizim. Yani biz neyimiz var mı?
Bir öneriniz var mı? Öneriniz.
Var. Biz seyirci koltuğuna oturalım, abla yarışsın. Dişli birine benziyor. Yemez mi bu?
Arkadaşım.
Benim arkadaş benim.
Evet. 30 saniye.
30 saniyelik bir yarış.
Evet.
Pert mi oluyoruz sonra? Niye kısa bitiyor? Yani kaza mı yapıyoruz?
Çünkü sizden alamıyorum bir şey.
He.
Yayınlayacak bir şey alamıyorum.
Evet. Bu belki hani yayın olmaz da bunun DVD'si çıkar. Onun için o da mı olmaz? Yayınlamasak da. Anladım. İnternette ben hazırım, harita elimde. Ne haritada mıyım ben? Bana bir şey söyleyin.
Ya bu kostümlerle olmadı bu şey. Araba yarışı.
Sadece haritayla olmaz.
Olmaz.
Araba yarışı şey olmadı bu kostümlerle. Bu inandırıcı değil.
Saçma. Ben çok
İnandırıcı olmadı yani.
Ama siz araba yarışına hazırlanmışsınız.
Konsantre olamıyorum yani.
anladım ama şimdi evet yani ben en azından ben çok naif yarışıyorum bu kostüm içinde.
Tamam, hanımefendiyi yerine alalım alkışlarla.
Buyurun, çok teşekkür ederiz hanımefendi.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Sağ olun, yardımcı oldunuz.
Abi biz hakikaten ralliye çok hazırlandık fakat bir türlü konsantre olamıyoruz Salih abinin söylediği gibi.
Şimdi evet yani yukarıda ben, yukarıda o aşağıda.
Tamam. Bu kıyafetler ne kıyafeti?
Bunlar korkarak söylüyorum bale.
Tamamdır. Sağa sola geçelim.
Nasıl?
Of.
Bale yaptırmayacaksın bize herhalde.
Salih abi ama sen karpuz kabuğu getirdin yani akıllılara. Bu tabureyi ben bırakayım mı?
Onu verelim piyanist arkadaşımıza.
Ben çok laubali olmak istemiyorum. Uzağa bırakayım.
Buyurun canım. Buyurun beyefendi. Evet.
Hakikaten çok hazırdık ama ben çok şu an üzgünüm yani.
Mikrofonunuzu takar mısınız arkadaşım?
Nasıl, hangisi?
Evet pardon.
Tam göğsünüzün üstüne. Dekolteye, evet.
Bu akşam mahalleye nasıl gireceğimizi çok merak ediyorum.
Girmeyiz.
Evet.
Gireriz.
Evet. Şimdi madem bale kıyafetlerimiz var ve madem siz yine
Şimdi...
Yok.
hazırlanmamışsınız.
Yok.
Fındık Kıran.
Efendim?
Seni çağırdı Salih abi.
Anlamadım. Kimle kıran?
Evet beyefendi, Fındık Kıran.
Fındık kıran.
Evet, Fındık Kıran balesinin hikayesini biliyor musunuz?
Bir takım sakarlıklar sonucu fındıklar hep herhalde öyle bir şey yani. Tam bilmiyorum.
Evet. Ben sizden bale yaparken hikayesini çok iyi anlatmanızı rica ediyorum.
He.
Ve sadece 4 dakika çekeceğim. Bunu yapabilirsiniz.
Bale yaparken.
Ben hikayesini tam bilmiyorum yalnız.
Evet.
Fındığı anladım.
Yani bale mi yapacağız biz?
Evet, Fındık Kıran balesi.
Nasıl? Fındık kıran balesi.
Evet.
Ben hikayesini bilmiyorum. Bir kuple anlatırsanız belki beyefendi fındık kıranın hikayesi.
Beyefendi biliyordur. Beyefendi anlatsın.
Fındık kıran.
Anladım ki bilmiyor.
Fındık. Fındık kabuğunu doldurmaz bir şey.
Böyle bir yorum beni iyice korkuya sürüklüyor gerçekten. Belki bir hikayesinden bir kısa bir şey verilirse.
Tamam. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. O zaman bizden bir şarkı çalalım ve o şarkının hikayesini yapalım.
Fındık.
Bize özgü olsun, özgün olsun.
He.
Çok güzel, harika buldum. Evet.
Özgün. Özgün'ü biliyor musun abi?
Fındık kurdu.
Fındık kurdu. O değil, fındığı geçtik.
Evet. Hikayesini bildiğiniz bir şarkı söyleyin arkadaşım.
Eski dostlar. Saçma oldu değil mi? Balesi olmaz bunun.
Eski Dostlar. Evet, Eski Dostları çalıyoruz. Eski Dostlar Balesi.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı.
Allah'ım gerçekten insanın doğduğuna lanet ettiği anlar vardır.
Öyle değil.
Ben şu an onu yaşıyorum.